Hepinize selamlar. iki yüz yirmi Garage'ın bu haftaki bölümünde geçen hafta kaldığımız yerden devam ediyoruz.
iki yüz yirmi Garage yenileme.
Geçen bölümde Vespa'nın motoru, tekerleği, süspansiyonunun bağlandığı arka mafsal parçasının bir bütün, bir grup olduğundan bahsetmiştik ve üzerinden doğru ölçüler alamadığımızı da birlikte deneyimlemiştik. Bunun üzerine biliyorsunuz piyasadan e, muadil bir ürün bulup, aşağı yukarı ölçüleri tutan bir ürün bulup bunun adaptasyonunu yapalım diye konuşmuştuk. Bu hafta mafsal üzerindeki bütün o gereksiz braketlerden kurtuldum ve çok daha temiz bir şekilde mafsalı gövde üzerinde deneme fırsatı yakaladım. Her zaman olduğu gibi bu parçada da aksilikler yakamı bırakmadı. Mafsalı bu temiz haline getirene kadar üstünden yedi tane farklı parça, yedi tane farklı braket kestim. Çelikte yapacağınız herhangi bir kesme işlemi toplu yaşam alanlarında uygulanabilecek bir işlem değildi. Ben de geçtiğimiz hafta Edirne'deki köy evimizde bütün bu braketleri temizledim ve yüzeyi taşladım. Şimdi geçtiğimiz hafta sonuna bir flashback yapalım. Askerlik hatırası üç yüz elli bir K D. Nöbet başındayız. Bütün bu işlere başlamadan önce mutlaka iş güvenliği önlemlerinizi almayı unutmayın. Arka mafsalın üzerindeki braketleri kesmeye başladım. Ee, burada şöyle kısa bir bilgilendirme yapayım. İlk braketi keserken adım adım gitmedim. Ee, bütün kaynakları keseyim. Ondan sonra daha az çekiç darbesiyle parçayı düşürür. Kalan kısımda taşlama artı zımpara ve en sonunda boya şeklinde finish yaparız diye düşünmüştüm. İkinci parçayı keserkense farklı bir yol izledim. Dedim ki önce bir kaynağı keseyim, parçayı çekiçleyeyim, kaynağı koparayım. Arkasından diğer kaynağı keseyim. Bu biraz daha e, mantıklı bir iş oldu. Evet, bir tarafın temizliğini yaptık. Ee, bir tarafta işime yaramayan braketleri söktüm. Kaynak noktaları kaldı, oraları taşlayacağız. Şimdi diğer tarafa geçebiliriz.
Kullandığım avuç taşlama makinesi ve üzerindeki kesme diski babamın diğer işler için kullandığı disk ve makina. Dolayısıyla biraz yıpranmıştı ama iş gördü. Kesme işlemini yaparken elimden geldiğince dikkatli davranıp malzeme yüzeyinden talaş kaldırmak yerine sadece kaynak malzemesinden talaş kaldırmaya çalıştım. Evet, kesme işlemlerinin birçoğunu tamamladıktan sonra şöyle bir problemden bahsedeceğim size. Elektrik motorunu, kampanayı ve mafsalı Kral Motor Merlin'e uyumlu parçalar olarak satın aldım. Fakat parçaları bir araya getirdiğimde çok da uyumlu olmadıklarını gördüm. Elektrikli scooter'a montajı sonrasında mafsal ve tekerlek bu şekilde duracak. Buraya kadar her şey normal. Kampananın mafsala bağlanması için kampanada bir delik, onun karşılığı olarak mafsal üzerinde de bir civata var. Buradan da gördüğünüz gibi civata ve delik birbirini karşılamıyor. Civatanın yaklaşık iki santim daha geride olması gerekiyor. Dolayısıyla bu civatayı da kesip yeniden kaynaklamam gerekiyor.
iki yüz yirmi Garage yenileme.
Şimdi maşada kesmem gereken, kesmeyi planladığım her yeri kestim. Ee, bütün o gereksiz braketler çıktı. Bu ikisine biliyorsunuz ki e, süspansiyon bağlanacak. Buradan da fren kampanasına giden telin e, destek braketi olarak bu kısımda kalacak. Şimdi gelin bakalım geriye hangi problemlerimiz kaldı onu görelim. E, hala mili düzeltmediğim için pimle yerine sabitleyemiyorum ama şu anki durum şu şekilde. Bu kısımdaki saca hala bir girişim var. Ya sacı keseceğim buradan ya da bu tarafa doğru şöyle görüyorsunuz açtıracağım. Şimdi yeni yaptığım mafsalda bariz birkaç tane problem yaşıyorum. Fakat bunların tam çözümünü öğrenebilmek için öncelikle eski benzinli motoru geçici olarak yerine tekrar takacağım. Bunu şu yüzden yapıyorum. Motorun ve dolayısıyla tekerleğin serbest haldeki konumunu görerek biraz daha farklı yorum getirmeye çalışacağım. Belki de benim mafsalımın e, motorun gövdesine çarpacak kadar aşağı eğilmesine gerek kalmıyordur.
Şimdi süspansiyon bana engel oluyordu. Ee, süspansiyonu çıkardım. Bu sayede motorun süspansiyon olmasaydı ne kadar yukarı ya da ne kadar aşağı oynayabileceğini e, görebilme fırsatım olacak. Bu bana ne gösterecek? Benim mafsalımın çalışması gereken maksimum mesafeyi. Dolayısıyla çift taraftan e, süspansiyon bağlamayı çözebilirsem e, süspansiyonumun çalışma boyunu da vermiş olacak. Eski motorda tekerleğin aşağı iniş açısını normal şartlarda süspansiyon e, engelliyordu. Fakat süspansiyonu çıkardığımda yaklaşık otuz derecelik bir açı görüyorum. Burada da kısıtım e, egzozun gövdeye çarpması. Evet, neredeyse gövdeye paralel bir mafsal açısı görüyoruz. Bu da benim mafsalım için sadece neredeyse paralel şöyle beş derecelik, hatta belki üç derecelik bir açı demek. Belki de sadece süspansiyonun çalışması için bir yer açmam yeterli olacak gövdede. Bakalım, çıkarayım motoru, bir de öyle deneyelim. Gün geçmiyor ki mevcut maşanın adaptasyonunda yeni bir problemle karşılaşmayayım. Evet, dileğim karşılaşmamak. Keşke problemle karşılaşmasam ama bir tane daha problem fark ettim. Şu ana kadar mevcut mafsalla yaptığım ölçümlerin hepsinde aslında mafsal biraz daha yukarıdaymış gibi davrandım ve en büyük önceliğim mafsalın gövdeye çarpması ve çok fazla yukarıda durmasıydı. Problemleri nasıl elimine edeceğimi biliyorum. Fakat motoru yerine taktığımda çok daha temel bir ölçüyü göz ardı ettiğimi fark ettim. Tekerlek ekseni. Mevcut maşadaki tekerlek ekseni ile eski motordaki tekerlek ekseni birbirini tutmuyor. Hatırlarsanız süspansiyonun bağlantı noktası benim maşamın son kısmındaki bu tekerleğin merkezinin bağlandığı noktaya denk geliyordu. Aslında o sırada bu durumu fark edebilirdim ama diğer problemleri ortadan kaldırınca çok daha aşikar bir şekilde gözüme çarptı. Şimdi ne yapacağım? Karşıma çıkan her probleme alternatif bir çözüm üretmeye çalıştım. Fakat bu kadar çok uğraştıktan sonra bir önceki bölümün altında keşke kendin yapsaydın diyen arkadaşlara katılmamak elde değil. Sanırım bu mafsalı sadece bir şablon olarak kullanıp üzerinde ölçüleri alıp yeni bir Mafsal yaptırmak en doğrusu olacak diye düşünüyorum. Bu mafsalla ölçülerimizi alalım. Süspansiyon nereye denk geliyor, nereye bağlanmalı, tekerlek merkez ekseni nerede olmalı ve diğer ölçüler nasıl olmalı hepsini çıkaralım. Baştan kendimiz imal edelim. Ben sıradaki işlemleri yaparken siz de bölümle ilgili ya da projenin geneline dair sorularınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da atlamayın. Görüşmek üzere.